Düşünün, bir uzay gemisinin içindesiniz ve ışık hızına ulaştınız. Gözlerinizin önünden galaksiler geçiyor, yıldızlar dans ediyor. Ama gerçek çok daha tuhaf. Çünkü ışık hızında seyahat etmek düşündüğünüzden çok daha farklı bir deneyim olabilir. Hazırsanız bu çılgın yolculuğa çıkalım. Önce bir şeyi netleştirelim. Işık hızı tam olarak saniyede iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki kilometre. Yani bir saniyede dünyanın çevresini yedi buçuk kez turlayabilirsiniz. Ama burada önemli olan şu, fizik kurallarına göre bu hız, evrendeki maksimum hız limitidir. Işık hızına yaklaştığınızda uzayda her şey garip bir hale gelmeye başlar. Gördüğünüz yıldızların ışıkları renk değiştirmeye başlar. Çünkü Doppler etkisi devreye girer. Önünüzdeki yıldızlar maviye kayarken, arkanızdaki yıldızlar kırmızıya döner. Kısacası, uzay bir tür renk festivaline dönüşür. Tabii ki yalnızca ışık değil, zaman da etkilenir. Işık hızına yaklaştığınızda, zaman sizin için yavaşlamaya başlar. Yani uzay gemisinde bir saat geçirirken, dünyada belki yıllar geçmiş olabilir. Bu da Einstein'ın ünlü görelilik teorisinin bir sonucu. Ve işin belki de en tuhaf yanı, ışık hızına ulaştığınızda, arkanızda kalan evreni göremezsiniz. Çünkü ışığı geride bıraktığınız anda, arkanızda sadece derin bir karanlık kalır. Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Diyelim ki, bilim kurgu filmlerindeki gibi, ışık hızını aştık. İşte burada fizik tamamen çılgına dönüyor. Zaman ve uzay bükülüyor. Bu yüzden bilim insanları Warp Drive gibi teorik fikirlerle bu limiti aşmanın yollarını arıyor. Sonuç olarak ışık hızında seyahat etmek yalnızca fiziksel değil, görsel ve zihinsel olarak da sınırlarımızı zorlayacak bir deneyim olurdu. Peki sizce insanlık bir gün bu sınırı aşabilecek mi? Belki de gelecekte yıldızlar arası yolculuklar sıradan hale gelir, kim bilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, uzay maceralarına devam.